Ve sorduğumuz soru şuydu. Hiç kayboldunuz mu? Enteresan bir kaybolma hikayeniz var mı? Ama öyle birine denk geldik ki bakın hiç kayboldunuz mu olayının cevabında durum, vaziyet nerelere geldi?
Hiç kaybolmadım ama yani kaybolmak da istemem. Kötü bir şey yani kaybolmak. Issızlık kötü bir şey yani.
Hiç aradığınız yeri bulamadığınız oldu mu?
Tabii oldu, olmaz mı ya? Manitalarımı bulamadım mesela. <laughs> Sevgililerim çok yani. Her kanala çıktım. Geçen gün Fox'a çıktım. Mehmet Ali Erbil'e çıktım. Sevgilimdir yani gerçekten. Ama ayrıldık. Başka nedenlerle işte bana kötü kelimeler kullandı. İşte eşcinselsin, tekerleksin falan filan. Ben de yediremedim kendime. Bıraktım kendisini. Bayağı bir büyük reklamım şu an. Türkiye çapında büyük reklamım. Yani Mehmet Ali sağ olsun, buradan teşekkür ederim Mehmet Ali'ye, Erbil'e. Yani bayağı reklam yaptı beni. Çok büyük reklam yaptı. Programda belki izlemişsinizdir. Pantolonları açtım. Tabii tabii. Herkes gördü, dünya gördü. Geçen gün elimi köpek kaptı. Rottweiler ısırdı yani, parçaladı. Kanlar aktı. Sonra hastaneye gittim işte falan filan. Dün bir sanatçıyla beraberdik. Buradan selamlarımı söyleyeyim. Ebru Gündeş. Etiler'de, Bebek'te yakaladım kendisini. Çok severim. Saygısever bir insandır. Kasetini de her zaman alırım. Evet kaseti. Çok güzel, harika. Ebru Gündeş'e selamlarımı söylüyorum. İşte köpek ısırdı falan filan. Buradan aileme, ailem yok gerçekten. Sokakta yaşayan birisiyim yani. Polisin dün bir hatası var bana. Oradan biraz canım sıkıldı. Kimlik kontrolü yapıyor. Silah çekti bana. Vuruyordu bana silahla, ayağımdan vuruyordu. Artı ben tabancalara da karşıyım. Silaha da karşıyım ben. Her zaman silaha da karşıyım. Silah hiçbir zaman iyi bir... Ama polisin yetkisi var tabii bunlara göre. Allah kimse vurulmasın buradan silahla. O da kötü bir şey. Buradan Kurban Bayramı geliyor. Aileme kurban olarak bana kurban kesiyorlarmış. Vallahi ne diyeyim, Almanya'da şu an ailem dinliyorsa kurban kesecekler bana. Yani kurbanlar da dört yüz beş yüz milyonmuş bu sene. Ondan sonra biliyorsunuz yılbaşı. Yılbaşında da ne yapacağım? Yani ne bileyim, herkesin Kurban Bayramı yılbaşısını tebrik ederim yani. Ne bileyim. Silahlar patlamasın, işte havai, havai fişekler, yaralamalar olmasın. Ama yarın bir haber geldi, haberiniz olsun. Her taraftan ayaklanma var Türkiye çapında. Polis izin vermeyecekmiş. Taksim'e girmek isteyeceklermiş. Polis gaz bombası falan kullanacakmış yarın. Bunu da söyleyeyim yani. Yarın Türkiye çapında büyük ayaklanma var.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim yani gördüğünüz gibi herkese her şeyi sormamak lazım. Ama hani sokakta görseniz eli yüzü düzgün de bir adam gibi görünüyor. Mehmet Ali'ye çok teşekkür ediyoruz Erbil. Ebru Gündeş'in son kasetini de aldık. Evet, kaset nereden bulduk da aldık. Onları hep bir not edelim. Bu arada e, silah çekilen sokak röportajcısı bayanımız da e, birkaç saat kendine gelemedi, bildirmiş olalım. Ve konuyla ilgili son videomuz.